Buraya enayi seni. Al. Al. Ben ben gidiyorum. Ben... Sen niye elliyorsun benim yaptığım her şeyi ya?
Nereye fışkırıyorsun ya?
Ya sen bir çık.
Abi oraya niye fışkırtıyorsun? Oraya zıplamak için.
Sen fışkır yürü git. Sen fışkır yürü git. Sen fışkır yürü git. Fışkır yürü git. Git git git.
He.
Git git. Abi ya, ya elleme artık yaptığım şeyleri elleme ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim ama.
Fışkır. Fışkır git.
<laughs> Buraya <laughs> Buraya zıplıyor kendi.
Ya zıplamayı niye koyuyorsun? Zıplamayı. Bir kere yaptığım şeyi elleme diyorum ya adama. Bir elleme dur. Heh. Dur dur.
Lan burası <laughs> burası neresi?
Şimdi <laughs> dur ya, bir dur ya. Ya. <laughs>